Hocam, üzerimize manevi kul hakkı olan bir kul, ahirette bu hakkına karşılık bizden ne kadarlık bir amelimizi, sevabımızı isteyecek? Bunda bir sınır olacak mı? Şayet dünyada helalleşmemişsek biz o kulun amel defterine kul haklarına karşılık yaptığımız hatim, zikir, tesbihatlarımızın sevaplarını <coughs> bağışlasak bu haktan kurtulabilir miyiz?
Kul hakkı hakikaten büyük olan bir haktır. Çünkü Allah hakkı olduğu zaman insanın tövbe istiğfar etmesi, gerçek manada nasuh olarak bir tövbede bulunması, Mevla Teala Hazretleri'nin kendi hakkından feragat edeceğini ifade etmesi üzeriyle bunun affolunacağı, günahı hiç işlememiş gibi olacağını bilmekteyiz. Ancak kul hakkı böyle değil. Orada o kulu razı etmek gerekir. O kuldan bir şekilde helallik almak gerekir. Peki ondan helallik almadan kişi ahirete intikal edecek olursa, e, hadis-i şeriflerde ifade edildiği üzere kişinin amellerinden eksilmeye gidileceğinden bahsedilir. Ama burada bir mikyas, yani bir netlik olarak e, hadis kaynaklarında işte şu cezaya şu kadar amel, buna şu kadar amel tarzında e, bir misilleme, bir denklem kurma imkanımız yoktur. Burada Allah'ın takdiri doğrultusunda orada nasıl bir e, yol izlenecek, nasıl bir ayarlama yapılacak ki o bize şu an için e, gaybidir, bildiğimiz bir durum değildir. Ama şunu net olarak biliyoruz ki eğer kul hakkıyla gidiyorsanız sizin sevaplarınızdan o kula Müslümansa intikal söz konusu. Eğer sevaplarınız bunu karşılamayacak olursa karşı tarafın günahlarından yüklenme olacaktır. Bu manada e, meseleyi riske bırakmak doğru değil. Dünyadayken bu kul hakkını bir şekilde ifa etmek lazım. Nedir bunun ifası? O kişiden bir şekilde helallik almak. E, alamadık, ahirete intikal etti. İşte o maddi bir durum da değil. Hani maddi bir durum olsa çocuklarına veririz, mirasçılarına veririz. Ama onu incitmişiz bundan kaynaklı. Böylesi bir durumda kişi yine Mevla'ya yönelmeli, gerçek anlamda tövbe istiğfar etmeli ve o kişi namına hayır hasanatta bulunmalı. Ee, ve o hayır hasanatta bulunurken de kalben de o e, tevazusunu, o işte e, boyun kırıklığını ifade etmek suretiyle Mevla'ya karşı yalvaracaktır ki nitekim e, kalpler Allah'ın elindedir. Ahirette o kul e, hakkını talep ettiği zaman onu razı edecek olan da Allah-u Teala Hazretleri'dir. Burada önemli olan Mevla ile bu işi halledebilmeye gayret etmektir. Evet. Burada da insan samimiyetini ortaya koyması. Yani ben işte onun namına sadaka verdim, işte tövbe ettim, artık bitti şeklinde bir algı olursa bu da doğru değil. Hmm. O e, kalp burukluluğu her daim olmalı. Kişi o kendisinin kulluktaki acziyetini dillendirmeli. O acziyeti noktasında o buruklulukla beraber her daim Mevla'ya dua etmelidir ki e, Rabbim e, Allah'ın izniyle de e, bu gibi durumlarda gerçek anlamda tövbe edildiği zaman da bunun karşılıksız bırakmayacağını da kitaplardan bilmekteyiz.